Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Organize'nin yanına gidiyoruz.
Kimin yanına gidiyoruz? Organize ne?
Organize baba.
Video başlamadan önce
Her tuşunu gömmeyi ve kanalımıza abone.
yanlı mısın?
Evet.
Biz değiliz çünkü alıştık artık değil mi?
Çünkü pata pata patayız.
Tabii pata pata. Ne yapıyorsun? Araba mısın sen?
Trum, trum, trum.
Muciko, kıyafetini göster bakalım bir.
Bana 10 yıldız verdi, sağ ol, yorumların değerli bebe.
Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Tabii tabii.
Ooo prenses.
Ne oldu?
Hatırlamadın beni? Hatırlamadın mı? Hani benim kral tacımı çaldın ya sen. Bırak.
Ama oha ya!
Hoş geldin.
Sen geç bakalım önden. Geç geç.
Vay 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 vay.
Lady geldi.
Bu ışıltı nedir bu? Bu parlama nedir bu? Bu parlama nedir bu? Ne haber?
İyiyim.
Ben de çok iyiyim. Birazdan sahneye çıkacağım. Fena gözüküyorsun ha. Ben çıkmayayım, sen çık sahneye.
Tamam.
Hoş geldin. Gel bir fotoğraf yapalım. Ben bu güzellikle fotoğraf çekmek
Geç bakalım abinin yanına.
Gel. Ben şöyle yerde oturayım ya. Kalkayım mı?
O zaten klasik pozdur ya.
Ama böyle de durmasak mı acaba yani?
Başka poz ver bakalım.
Oğlum bize yetişemezsin. Babalar masalarda verdi poz.
Şarkıları biliyor musun Furkan'ın?
Biliyor biliyor, dinliyor ya.
Bir şey diyeceğim. Bambaşkasın. Çok şıksın. Çak bakayım bir tane daha.
Hediyeni verdin mi abi?
Bakayım bana ne aldın hediye? Al sen aç. Sen aç bana hediyeni, sen aç.
İnşallah açabilirim.
O zaman yardım edin. Bak açtı ya, sen akıllı bir kızsın, sana kendin halledersin. Vay.
Oo, ne haber? Merhaba.
Neymiş bu? Yırtalım herhalde ya.
Hediye mi almış sana?
Evet, bana hediye almış.
Tanıyor musun abi?
Bu tahmin ediyorum bir parfüm. Herhalde.
Tahmin ediyorum bir kutu açacağım.
Yok, bu takı veya çakmak bu.
Çakma.
İşte bu. İşte bu. Çok teşekkür ediyorum.
Sarıl bir tane bakayım abi.
Herkes benim telefonu kimse alkışlıyor.
Oğlum keyfine bak lan bu.
Bu hediyemi öğrenerek saklayacağım. Seni çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Hangi gözlük alabilir miyim?
Tokalaşıyor lan.
Hareket yapman lazım.
Gel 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 gel. Gel.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers.
Bir tane fake vardı.
Eller belde. Hı, yap bakayım. <laughs> Sarıl bir daha abi.
Gel.
<laughs> Çok iyi oldu lan bu.
O zaman
Ama abi de alkışlamam lazım.
Hadi beni alkışla.
Sarılacak mı abi? Sarıl bakalım.
Açamıyorum. Görüşürüz.
Mucize. Görüşürüz.
Gözler yalan söylemez.
Gözler yalan.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Vaksi bir daha ver kaydı.
Hele cumalar aşkım.
Tamamdır. Eyvallah.
Baba 5 dakika sahne var.
Eyvallah kankam, seni tutmayalım.
Tekrardan görüşmek üzere.
Eyvallah, teşekkür.
Çok memnun oldum. Dikkat et kendine. İşimizde biz, dostumuzla biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online piyasa, online akıştayız, akmaktayız. Ya Vaksi. Vaksi. Şarteli fıstık gibi gacılar, yanlarında hep torbacılar. Sıkın havaya kumandanı sen. İstanbul, Berlin, orada Bodrum. Gittim ben buralara. Bana da beri. Peşimde polis. Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, sigaralar soldan sağa. Kuralları bileceksin. Kaçak biraz doğru doğru, benim forma 10 numara. Ha? Beni bileceksin. Onlar konuştu, baba yaptı, onlar ne derlerse desinler. Shevchenko,
Neyi bekliyorsun?
Vardı. Niye?
Şu an neyi bekliyorsun peki?
Neyi bekliyorum?
Hı.
Vedalaşmayı.
Evet.
Buraya bak. Moto Moto senden hoşlandı galiba.
Öncelik senin.
Hı.
Prenseslere öncelik.
Çak buraya, neredesin sen ya? Dur seninle tokalaşacağız, gel.
Hadi.
Koordinasyon yapayım mı?
Abi ben bunu çok sevdim.
Emre, denedim de.
Mucize.
Her açıdan girdim, uzaktan yakından.
Çak.
Bir daha çak. Eğlendin mi? Güzel miydi?
Ya bana kalmış proje.
Evet.
Bir daha konsere gelecek misin?
Hallederiz bir ara.
Evet.
Aldım.
Evet.
Eyvallah baba, ayağınıza sağlık.
Zaten ağzına sağlık.
Görüşürüz canım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Dikkat et kendine.
Gel. <laughs>
Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum.
Kim geldi?
Ben.
<laughs> Arkadaşlar biz eve geldik. Oo, abinin saçı nasıl? Bugün tarzı nasıldı?
Nasıldı?
Hı.
Bugünlük sana 5 puan.
5 mi?
Hı?
Ciddi misin?
Hı. Niye? 5 beğenmedin mi yoksa?
Mucize 10 üzerinden 5. Nasıl beğenebilirim?
Ya 5 bu kadar ya.
Tamam ama 10 üzerinden 5 mi veriyorsun?
10 üzerinden.
Tabii.
25.
Bu oldu. Bu oldu. Gel gel gel. Gel. İki tarafın gönlü. Arkadaşlar biz eve geldik.
Hı.
Saat kaç saat?
Saat kaç?
Hı.
8.
Onların işleri yalan dolan bebek.
Sen çok büyük bir kolpacı olmaya başladın.
Niye?
Saat 12, 12.
12 mi?
Tabii. Konser nasıldı?
Çok iyiydi.
Çok mu iyiydi? Organize nasıldı?
Keldi.
Ya abi gel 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 buraya gel.
Biraz böyle keldi.
Buraya gel.
Biraz yani keldi.
Organizenin saçı nasıl yok?
Ya biraz kel ya. Komik.
Komikti değil mi?
Hı.
Konser 10'da kaç veriyorsun?
15.
15.
Hı.
Tebrik ederim, tebrik ederim, tebrik ederim. Konser deneyimimi paylaş peki. Nasıldı konser?
Konser çok iyiydi. Evet.
Arkadaşlar bu arada biz cuma mesajı da çektik. Instagram'da takip ederseniz birmucizeniz çıktı. Görebilirsiniz. Benim de kendi TikTok'um var, Instagram'ım var. Hepsi Panter Official. Bakın şurada çıktı. Tam şuraya istiyorum. Buraya koyarsın. Bence benim kombinim 10'da 10 da. Gel buraya. Senin kombini bugün kaçtı? Ben söyleyeyim mi?
10.
1.
Ya ne ya? Niye bir ya?
Niye bize 5 gelince oğlum iyi de sana 1 gelince kötü? Ama 1 üzerinden 1.
Ya bir üzerinden bir ne ya?
Ama 11. Çak çak.
Ya ben 15 istiyordum.
Tamam gel o zaman vereyim, gel gel gel. Gel buraya. O zaman Mucize'nin kombinine 10 üzerinden tam 15. İyi mi?
Hı hı.
Eksi 10 ama.
Eksi 10 ne ya?
Başka hangi ünlülerle buluşmalar gelsin? O hype tuşunu patlatın. Herkes hype tuşuna bir yüklenir mi ya?
Abi konu böyle tut.
Abone olsunlar mı?
Bakayım tutabilir. Abone olun.
Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Bugün bizi ağırladıkları için organize yani Furkan'a, yanında iki kişiyiz, yanında Batu var, Batu'ya <laughs> ve Vaksi'ye, onun dışındaki tüm ekibe, orada bulunan tüm herkese, işletme sahibine kadar çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Çok güzeldi. Eğlendin mi?
Evet. Evet eğlendim. O zaman abone olmayı unutmayın.